Arkadaşlar selamlar. Ud öğrenmenin püf noktalarından bahsedeceğim size. Ud öğrenmeye başlamadan önce güzel bir motivasyonumuzun olması lazım. Tam kendimize güvenmemiz lazım ve istekli olmamız gerekiyor. İkinci olarak ise güzel bir çalışma programı hazırlamak. Enstrümanlar uygulamalı eğitim modelinde yer aldığı için bol bol tekrarlar udumuzu hızlı öğrenmemize yarayacaktır. Ben sizlere günde yarım saat olmak üzere her gün çalışmanızı tavsiye ederim. Çalışanlar için, öğrenciler için ya da zamanı olmayanlar için ise günde 1 saatten haftada 7 gün olduğunu varsayarsak 3 gün çalışmanızı en az tavsiye ederim ben size. Son olarak ise hocamızın sözünden çıkmamamız gerekiyor. Hocamız bizi zafere giden yolu daha da kısaltacaktır. Örnek veriyorum, hoca A şeklinde yap diyorsa öğrenci B şeklinde kayıyor diyelim. Daha kolay olduğunu düşünerek bu onu daha da aslında geciktirecektir. Hocamız ne derse aynısını uygulamamız gerekiyor. Ve derslerimizi ses kaydedicisi veya video kaydedicisiyle kayda alırsak bizlere gözden kaçan yerleri veya o sıra unuttuğumuz yerleri evde çalışmamızda birebir faydalı olacaktır. Son olarak kimse bu dünyayı ud çalarak gelmedi. Kimse annesinin karnında ud öğrenmedi. Her şey çalışmak ve Necdet Yaşar hocamızın şu sözünü belirtmek isterim sizlere. Enstrüman çalmanın %95'i çalışmak, %5'i ise yetenektir. Hocamızın bu sözünü dikkate alarak çalışmalarımızı doğru ve fazla şekilde yaparsak udu en kısa sürede öğrenmenizi garanti edebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videolarında görüşmek üzere. İyi seyirler dilerim.